Senin ihtiyacın nedir ana?
Benim ihtiyacım yok, odun zahire var.
Odun zehiren var.
Odun. Var, bak ben aylık almıyorum ha. Devletten almıyorum.
Almıyorsun he devletten. E sen çoluk çocuğun yok.
Para almıyorum. Allah'ım var.
Allah'ın var. Ola öyledir.
Yok, ben yalan söylemem. Ben niye yalan söyleyeyim? Ben dedim yetim besliyor. Dedi mecbursan alırsın ama ben dedim idare ederim. Niye yalan söylüyorsun? Vallahi doğru söylüyorsun.
Biz sana biraz zehire getiririz, biraz odun getiririz.
Ne? Zahire makarna var.
Makarna yetmez, pirinç getirak.
Yok yok.
Teyze sana evini değiştirsek sana bir ev.
Gelirsin.
Ne demiyorum.
Hala hala.
Kedim var, niye yalan söylüyorsun? Kedim var. Al gel gözü.
Kedin
Kedilerine bak sen.
Ben kedi dışarıya atacağım, Allah bela verir. Ben
bize kedilerini bırakamıyor işte.
ha, bak anladım. Kapıyı kapatacağım ki cevap vermez. Ha böyle.
Seni Allah için seni başka bir yere götürelim.
Yok yok.
Yo seni başka yere götüreceğiz böyle.
Burada alırsın, burada alırsın, burada alırsın.
Burada alışma bak, bu yenilmez ki Allah için ya.
Bana alırsın. Ben yaptım.
Bunu kim sana yapmış?
Ben yaptım. Çoban üstünde.
Tenceren bile yok. Sen nasıl yaptın?
Tencere var.
Sen bile makarna yiysen kendine.
Makarna mercimek çorbası tencerem var.
Sen daha güzel bir eve geç.
Yok yok, seni var. Bu da iyidir. Bu rutubet oldu, döküldü.
İşte kötüdür ha teyze sen.
Yok bir şey olmaz.
Burada vallahi yaşanmaz.
Türkiye'de aç var mı? Türkiye'de ben açım diyen insanların önemli bir kısmı gerçekten aç olmayabilir. Ama Türkiye'de aç olduğunu söylemeye haya eden ama aç kalan insanlar vardır. Aç kalmak gerçekten karnının sırtına yapışması değildir insanın. İnsanlar sağlıklı mı besleniyor yoksa ne bulduysa onunla mı yetiniyor? Bir de bunun üzerine biraz düşünmek lazım diye düşünüyorum.